Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Spotify takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Spotify hesabıma atabildiğim kadar takipçi atacağım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımda dört bin altı yüz yirmi sekiz tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi, YouTube'dan takipçi, Spotify'dan takipçimi göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi socukit nokta com. Bunu açıklama linkten de bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Açıklama kısmından bu siteye geldiğinizde arkadaşlar hiçbir şekilde siteye kayıt olmanıza gerek yok. Yani direkt sipariş verebilirsiniz. İlk önce geldiğinizde gördüğünüz gibi bayağı bir platform bulunmakta. Sadece Spotify değil. Gördüğünüz gibi TikTok, Instagram, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Discord, Kick, Snapchat, Twitch, Bigo Live olmak üzere gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir hizmet mevcut sitede. Aşağı doğru kaydırdığınızda da bu arada arkadaşlar şifre gerekmiyor. Hiçbir şekilde yani YouTube olsun, Instagram olsun, Spotify'ınız olsun hiçbir şekilde şifrenizi vermenize gerek yok. Sadece bağlantı linkiyle arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Bir de herkese açık olması lazım hesabınızın. Gördüğünüz gibi hem normal takipçi, yani hem takipçi alıyorsunuz yüz tane, bir de yanında hediye olaraktan on tane takipçi gönderiyorlar. Mesela on bin tane izlenme, ayrıyetten bin tane de izlenme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on T L gayet ucuz bir şekilde buradan arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Ben hemen şuradan YouTube'u seçiyorum. Pardon, hemen şuradan Spotify'ı seçiyorum. Gördüğünüz gibi hem isterseniz dinleme, isterseniz de takipçi satın alabilirsiniz. Ben buradan takipçiyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi yüz takipçi üç lira arkadaşlar. Şöyle iki bin beş yüz takipçi de gördüğünüz gibi yanında da iki yüz elli adet de takipçi gönderiyorlarmış. Hemen şuradan bağlantıyı kopyala diyorum. Geldikten sonra arkadaşlar buraya linki giriyorum ve sepete ekle diyorum. Birazdan arkadaşlar kupon kodunu göstereceğim sipariş verirken. O da yani bir yüzde beşlik sepetinizde bir indirim sağlar. Hemen şuradan sepete geliyorum. Buraya geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan sepetteki ürünlerinize göz atabilirsiniz. Sağ taraftan da ödenecek tutar, işte toplam tutara da göz atabilirsin. Ben hemen buradan ödeme yap diyorum. Ödeme yap dediğimizde arkadaşlar ilk önce buraya bilgiler girmekte. Adınız, soyadınız, e-posta adresiniz ve telefon numaranız. Bunları girdikten sonra arkadaşlar hemen ödemeye ekranına geçelim. Ödeme ekranına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane ödeme yöntemi seçmek için arkadaşlar mesela kredi kartı veya banka kartı, havale, E F T veya Papara. Bunlardan birini seçtikten sonra buraya indirim kuponumuz Emir arkadaşlar. Emir kuponunu girerekten de yüzde beşlik bir indirim sağlayabilirsiniz. Tabii ki mesela elli lira olduğu için iki liralık bir indirim sağlıyor. Gidip de mesela bin liralık bir sipariş vereceğinizde yüz liralık ve elli liralık bir indirim sağlar. Yani sepetinizde ne kadar ürün varsa ona göre bir indirim uygular. Ben hemen şuradan arkadaşlar bunu da girdikten sonra buraları da tikledikten sonra devam et diyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ödeme ekranı geliyor. Buradan direkt ödeme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Siz de bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.